Yurdun kuzeyindeydik, bu sefer yurdun güneyindeyiz. Şanlıurfa'da düzenlenen kitap kampanyası meyvelerini verdi. Toplanan 5000 kitap Siverek'te bir köy okuluna bağışlandı.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde sivil toplum kuruluşları köy okulları için kitap kampanyası düzenledi. Kampanyada 5000 kitap toplandı. Kitaplar 753 öğrencinin öğrenim gördüğü Uzun Ziyaret Köy Okulu'na bağışlandı.
Bu kampanyaya destek veren herkese ve emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu kampanya sayesinde kütüphanemizde zengin bir kitap oluştu.
Öğrenciler kütüphaneye gelen kitaplardan dolayı sevinçli.
Okulumuzda kurduğumuz kütüphane için abilerimiz ve ablalarımız bize kitap getirdi. Onlara teşekkür ederiz.
Bu güzel kitapları bizlere getiren ablalarıma ve abilerime teşekkür ederim. Onların sayesinde kütüphanemiz daha da zenginleşti.